Merhaba sevgili takipçilerim. Asya Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli rulo börek yapacağım. Çocuklar okula başladı. Öğretmenler evden doğal börekler getirin diyor. Nasıl börekler yapabiliriz çocuklarımıza? İşte bugün onun tüyosunu vereceğim. Çocukların çantasına, beslenmesine rahatça koyabileceğimiz rulo börekler yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir yumurtamı hemen kırdım. Şu tabağımın içine alıyorum. Üzeri içinde yumurtanın sarısını ayıracağım. Hemen kaseme bir yumurtanın beyazını aldım. Şöyle 3 kaşık yoğurt koyacağım. Şöyle 3 kaşık da yoğurt aldım. Onu şöyle çırpalım. Bir çorba kaşığı daha, 4 çorba kaşığı yoğurt, zeytinyağı, 3 çorba kaşığı kadar, 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ettim ve şimdi iyice bir çırpıyorum. Bunu yufkamın arasına süreceğim. Gördüğünüz gibi bunu hazır. 4 tane haşladım patates. Bize içerine bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve tuz ilave ettim. Karıştırdım. Şimdi beraberce rulo börek yapım işlemine geçelim. 3 tane hazır aldığım yufka var arkadaşlar. Bugün yufkayı kendim açmadım. Yufka açmayı bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onlar için de kolaylık olsun diye ben hazır yufka tercih ettim bugün. Hemen şöyle açalım yufkamızı. Şöyle iki tanesini kaldırıyorum. Bu aşamada hemen şöyle yoğurt harcını her yere döküyorum gördüğünüz gibi. Şöyle her yerine süreceğiz kardeşlerim. Ben elimle sürdüm hızlı olsun diye. Gerçekten çok acelem var. Zaten bu 5 dakikalık bir börek. Hemen bu aşamada şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle yufkama doğru çevireyim kamerayı. Evet.
Hemen ikinci yufkamı da serdim. Tekrar arasına yoğurt şöyle atıyorum. Her yerini mutlaka ıslayalım. Kuru yeri kalmasın. Yoğurdumuz koyu olursa dolapta bekletilmeye gerek kalmaz arkadaşlar. Eğer yoğurdumuz çok suluysa biraz kesme işlemi zor olacağı için dolapta bekletmeniz gerekecek. Ama böyle bir yoğurt, koyu bir yoğurt tercih ederseniz de hiç gerek kalmayacaktır. Üçüncü kat yufkamı attım. Bu şekilde kalan yoğurdumu hemen üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle her yerine hemen patateslerimi bolca ilave edeceğim. Şöyle bol patatesli bir börek oldu. Daha şöyle lezzet vermesi bakımından şöyle biraz tereyağı kesiyorum arkadaşlar içinden. Kesmeseniz de olur ama ben tereyağı her şeye yakıştırıyorum. Şöyle göstereyim hemen yufkamı şu şekilde. Evet, şöyle yanlarını katlıyorum. Hemen şuradan da bunu böyle getiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra sarma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde rulo böreğim hazır. Hemen kesim işlemine başlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hemen böreklerimi kesip yerleştireceğim. Şu şekilde keselim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bu şekilde diziyorum. Şöyle bir parmak genişliğinde böreklerimizi bu şekilde kesiyoruz.
Evet, hemen hazır olan dilimlerimizi tepsimize yerleştirelim. Çocuklarımıza böyle bir tane bir tane börek olarak koyabiliriz. Beslenme çantasına. Piştikten sonra dolaba da atabiliriz arkadaşlar bunu, buzluğa. Şöyle yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi 3 yufkadan bir tepsi böreğim çıktı. Şimdi hemen üzerine yumurta süreceğim. Şöyle bir tane yumurtam vardı biliyorsunuz. O yumurtanın içine bir tatlı kaşığı şeker katıyorum. Şunu iyice bir köpürtüyorum arkadaşlar mutlaka. Şöyle kaşıkla biraz karıştırdım. 2 çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Güzelce böreklerimin üzerine sürüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, daha önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınıma böreklerimi veriyorum. Orta bölümünde pişiriyorum ben. Şimdi fırınımın kapağını kapattım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim çok güzel şekilde kabardı ve pişti. Hemen şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla altına bakıyorum pişmiş mi diye. Evet, altı da pişmiş. Böreğimizi alma zamanı geldi. Evet sevgili takipçilerim, böreklerim biraz soğudu. Servis tabağıma aldım. Ben şöyle erik suyuyla sunum yapacağım. Sizler çayla, diğer içeceklerle ikram edebilirsiniz. Misafirinize, çocuklarınıza kolayca ikram edebileceğiniz, sunumu çok güzel olan, lezzeti de harika olan bu rulo patates böreğini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.